Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Vay beyefendi, nasılsınız?
Oo, şeker gibi yere çaksalar giderim.
Vallahi çakarsın maşallah. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı hayırlı sabahlar.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar.
Yine kabak çekirdeğini yiyorsunuz maşallah.
Ya
Ya ne kabakmış be. Sever misin?
çok severim.
En çok sevdiğin ne senin?
En çok sevdiğim aşure.
Aşure mi? Anama söyleyeyim de bir aşure yapsın o zaman.
Yapsın bakalım.
Malzemeleri alalım da anam yapsın aşure. Ne yaptın abi? Çayını çorbanı içtin herhalde.
Allah'a şükürler olsun. Ne mutlu.
Ne mutlu sana.
Ya leylekleri seyrediyorum.
Ha, leylek de burada. Oh. Leyleğin ömrü neyle geçiyordu?
Leyleğin günü laklakıyla geçer.
Aslanın,
Aslan da hayvanları yıkacağını diye yıkar.
horozun.
Horoz da tavuğu kimseye vermez.
Niye böyle? Niye bu horozlar sürekli tavukların peşinde koşuyor?
Onların görevi o.
Kuduruk mu?
Ya.
Sen hiç horoz oldun mu baba?
He?
Sen hiç horoz oldun mu?
Oldum 99'da.
99'da. Sonra
Sonra tavuk oldum.
o nasıl oluyor?
O da öyle oluyor.
Allah Allah. Ben şimdi horoz muyum, tavuk muyum ben?
Sen mi?
Ha.
Horozsun.
Ben horoz muyum? Vallahi bir tavuk bulamadık ki şöyle. <laughs> Ah benim kral.
Bazı horoz da vallahi kafana atlar.
Allah.
Gözünü çıkar.
O senin Hint horozları o Hint. Hint horozları.
Tavuğu niye çeker?
Bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi köye giderken alacağız mı civciv?
Ne, ben hiçbir şey almam. Hiç. Bana lazım değil.
Şey yapıyormuş Mahmut Hoca'yla, neydi o?
Yok, onlar bunlar yalan.
Bir dakika, şeyin adı neydi ya? Cafer. Civciv alıyorlarmış. Gelirken kesip getiriyorlarmış. O nasıl oluyor?
Kesip yiyorlarmış öyle mi?
Hayır, gelirken kesip getiriyorlarmış buraya. Buradan giderken civciv alıyorlarmış.
Onlara benim aklım ermez. Onları yaparlar.
Sen ne yapacaksın abi bu köyde? Oturmaya mı gidiyorsun?
Otur.
Çalışacaksın.
He?
Çalışacaksın.
Yok, ben çalışmam.
Üzüm toplayacaksın, armut toplayacaksın.
Hayır, hayır. Hiçbir şey yapamam ben.
Ananas ekeceksin, muz ekeceksin, avokado ekeceksin.
Hayır, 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 hayır. O zaman beni hiç kımıldatma.
Sen oturmaya mı gidiyorsun sanıyorsun köye?
Tabii.
Nasıl tabii? Yok öyle bir şey. Burada çocuklar çikita muzsuz mu kalsın? Çiftçi Ahmet'sin sen.
O geçti galiba. Bu zamanındaydı.
Zamanında ektin mi? He babam. Zamanında ektiysen olur. Aslanlar da bassamıyor ki abi. Nerede horoz var, nerede leylek var? Bak karı çıkmış. Ya biz aslan istiyoruz. Aslan.
Çıkmıyor, çıkmıyor,
Çıkma. Lan kuşla bizim işimiz ne abi ya?
çıkmıyor.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Çıkmıyor işte burada çıkacak.
Allah Allah.
Ne burada çıkacak? Çıkmıyor.
Ne çorbası içtin?
Pirinç.
Sen seviyor musun pirinç çorbasını ama? Vallahi billahi anam da yapıyor be. Kadın harbiden seni seviyor ya. Aşkım diyor. Canımın içi diyor. O benim elim, elim, elim. Evimin direği diyor. Gönlümün aslanı. Dünyamın ejderhası diyor. Karıyı zamanında yakarak sevmişsin. Yakmasaydın. He, dilin bir ateş imiş. Keşke nazik ve kibar davranacaksınız kadınlarımıza. Kadınlar çiçektir. Çiçekler ne ister? Su ister, su. Sen çiçeğini suladın mı? Yok. Varsa yoksa getirsin yiyelim, getirsin yiyelim, getirsin yiyelim. Aha sana gösteri böyle işte karı. Ne yapacaksın? Boş ver. Kurbanda payım. Ha Kemal arayalım dur. Kemal arayalım. Bak ben sana unutturma dedim. Niye unutturdum? Aha. Aha Kemal arıyoruz. Kemal Kasap arıyoruz. Kemal Kasap.
Efendim Süleyman.
Kemal'im nasılsın?
İyidir Süleyman, ne yapayım? Servis dağıtıyorum.
Allah kolaylık versin. Ya bu adam taktı kafaya. Dayı iki kişi buldun mu sen bize?
Var, buldum he, ne olmuş?
Bulmuş bak.
Buldum ben ya, sen neyi takarız ki kafaya?
Ya bu babam ya kurban da kurban kurban da sonunda anamı kesecek kurban diye.
Ya Süleyman, Süleyman ben onlara dedim ki bak, ben de iki kişi hazır var. Bizim bir elektrikçi şey var. Bizim hemen terzinin üstünde oturan elektrikçi bir tane Erzincanlı benim hemşerim var. O baba oğul onlar iki hisseler.
Tamam.
Eğer ki dedim siz bakın bulamazsanız ben de iki tane kafamda garanti var dedim. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Ben onlara dedim ki hani maksat iki tane hisse fazla satmak. Sen bak dedim, buldum buldum, bulamadım bende garanti var, ben onu yazdım gitti dedim.
Tamam. Tamam ağabeyim benim tamam.
Hadi bak. Duyuyor mu Kemal'i?
Ha.
Duyuyor mu kral?
Duydum.
Ya
Tamam. Seni seviyoruz.
Eyvallah. Görüşürüz.
Kurbanlık bakmaya geleceğiz kralla bugün.
Tamam, yakın zamanda geldi.
Burada telefon aç.
Bugün yarın ki iki video çek de paylaş.
O bacanağımın bucanağını kayınçını müyüsünü iptal etsin.
Demin Ramazan dükkandaydı biliyor musun?
Ne zaman gelelim?
Ya bugün yarın gel ki şey iki video çek paylaş ya.
Tamam geleceğim hadi.
Şey demin Ramazan dükkandaydı. Salak Ankara'dan düve almış. O kadar pişmanım ki diyor. Senin danayı geldi gördü. Lan diyor Süleyman diyor ne akıllılık etti diyor. Biz gittik 35 milyar vermiş. Sikilmiş biliyor musun?
Salak o ya. Ben şimdi şöyle yapayım. Yarın nöbetçiyim, öbür gün geleyim, tamam mı?
Ha öbür gün gel de iki video çek paylaş.
Tamam. Hadi bakalım, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Sağ ol. Bak. Gördün mü? Bulmuş adam. Erzincanlıymış. Baba oğul girecekmiş. Sen de ben gibi.
Burada telefon aç. İptal etsin onları.
Tamam Murat. Hangileri?
Bacanaklarını, mucanaklarını kimseye söylemesin bırak.
Girmiyorlar ki onlar zaten.
He?
Onlar girmiyor ki zaten. Bacanakları girmiyor zaten. Tamam, tamamlanmış artık. 7 kişi tamam. Şu kurbanlık olayını bitirelim artık. Kurban bitti bitti.
Tamam.
Parasını vereceğiz. 10 bin lira. Kaç para vereceksin sen? Sen kaç para kaldı borcun?
He?
Kaç para borcun kaldı senin?
Benim mi?
Ha.
18.
Hazır mı para?
He?
Para hazır mı?
Bir sefer hazır olacak.
Nasıl hazır olacak? Güvendiğin bir yer var herhalde.
He?
Güvendiğin bir yer var herhalde.
Ya nasıl güvendin yeri?
Söyle söyle. Söyle. Senden alacağım. Senden alacağım var de.
Senden alacağım.
Ha? Bunu söyle bana.
Allah Allah.
Ha.
Ondan sonra 4000 lira da devlet verecek, tamam.
Tamam. Senden alacağım var de bana. Öyle bu gözümün içine bakma.
Hadi çıkart o zaman.
Nasıl çıkardayım şu anda? He? Nerede para? Hani para hani? Yatıyor. Stok yapıyoruz paraları.
Nerede yapıyorum?
Sen nereye gidiyor?
Aha gidiyorum. Aman boş konuşuyorsun ya.
Diyemiyor da. Senden alacağım var diyemiyor da. Bak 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 bak. Bak güvendiği yer ben.
Ektiysen biçeceksin.
Yani işte ektiysen biçiyorsun tabii ki de. Ya. Çekirdeği de ne güzel yiyor.
Bal olsun. Yarasın. Neyse kralım sen şimdi çekirdeğini yiyip ye. Burada rahat rahat otur. Ben anamla kahvaltımızı yapalım. Müsait olursan sen de gelirsin. Bekleriz seni, tamam mı? Ve biz kurbanlıkta anlaştık. Bir hafta kalımı sana parayı verecektim. Bir hafta kalımı. Okey? Bir hafta kalımı. Bak. Düşünüyor hala.
10 gün kaldı mı?
Bir haftaya dedin.
10 gün kaldı mı?
Şimdi vereyim olmasa ya.
Ver hadi.
Nasıl vereyim şimdi? Abi sen bir alemsin ya. Bir alemsin abi sen ya. Vallahi beni bitirdin sen ya. Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Tüh. Neyse. Şu boncuğa bakayım ben bir. Şu boncuk ne yapmış bir bakayım ben bir. Boncuk ne yapmış bakayım. Kız sen ne yaptın kız sen? He?
Akılsız.
Akılsız ne yapsın akılsız?
Kafayı oynatmaya çalışıyorum sen.
Bak. He? Az kaldı.
Yine iyi dayanıyorum. Bak yapma, bak yapma, pişman olursun.
Seni var ya. Ne diyor duydun mu? He?
Ne diyor?
Dedin ki kurbanlık işte şöyle şöyle iki kişi bulmuş Kemal.
Bulmuş mu? Bulurum dedi hatta da.
Bulmuş bulmuş. Zaten demiş size eğer boşuna çene yapıyorsunuz onun Erzincanlılar varmış iki kişi baba oğul onlarla keseceksiniz diyor.
Boşuna çene yapıyorlar.
Ben buldum zaten onlara dedim diyor. Ve
Ocaktaki yana bak kediyi gördü vallahi Ömer abinin oğlu sürer bir yere gebertirdiler.
kız biberde ne işin var kız sen biber yiyecek bir kedi misin kız? Bu ağzıma yine lafı tıkadı bu annen kız. Kız bu annen yine ağzıma lafı tıkadı bu annen lafı tıkadı yine ağzına tıkadı. Yavru. Heh, heh. Şimdi yatacak da sevmedi. Okşa beni. Hep derdi bu. Hep derdi sev, yatır, okşa. Bak ha, gördün mü? Ya ben biliyorum ya. Ya ben biliyorum abi. Bak. Bak. Ha. Ha. Neyse gel yanıma gel. Gel buraya. Mia buraya gel. Mia buraya gel.
Oo, suncuklu yumurta. Vay be. Yine bulmuş, yine bulmuş. At sucuğu.
Bak sakın Allah'ın kulu olma.
Pardon,
Söyle.
tamam şey bunu bulmuş.
Allah, bak deli olsa bilsen yine söyleme bir daha bir daha.
Koç su. Ya koç, tamam koç sucuğunu bulmuş. Koç daha. Koç sucuğunu bulmuş yine. Vallahi bulmuş yine. Maşallah maşallah. Subhanallah, estağfurullah, tövbe. Ya Rabbi.
Ya ekmek değil bu ne ya?
Ya Rabbi sen büyüksün. Sen yaradansın. Sen bütün bize bu nimetleri verdiğin için Allah binlerce kez razı olsun. Sen bizim her şeyimizsin. Allah'ım bize bu nimetleri sundun. Bize bu anamızı babamızı şefkatinle şereflendirdiği için Allah razı olsun. Bak ne güzel getiriyor yine. Ekmekler, çaylar, börekler. Her yer her yerde derken yine Boncuk Hanım kafam döndü. Mevlana'ya sormuşlar. Sen neredensin? Ben demiş Mevlana şehrinden. Konya'dayım. Konya'ya geldim. Ay başım döndü. Anneciğim bir şey sorabilir miyim? Gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
Anam bacağım.
Merak ettiğim için soruyorum. İsteyerek mi yapıyorsun bunların hepsini?
İsteyerek yapıyorsun, öyle yapıyorsun.
Vallahi mı kız?
Aç kalmasınlar diye yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun.
Kız kız bir şey soruyorum. Kız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koyma ben yemiyorum. Bir şey soruyorum.
Yok, he.
Bir şey soruyorum. Dinliyor musun?
Ha.
İsteyerek mi yapıyorsun?
İsteyerek yapıyorum.
Hadi afiyet olsun o zaman. Allah razı olsun.